Yukarıdaki haritada L ve M şehirleri arasındaki uzaklık K ve M şehirleri arasındaki uzaklıktan daha fazladır. L ile M, K ve M'den daha büyükmüş. O zaman 7x eksi 700 büyüktür 4x artı 350 diyebiliriz. Hemen eşitsizliğimi çözelim. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. 4x'i 7x'in yanına eksi olarak atıyoruz. 7x eksi 4x büyüktür. Eksi 700'ü de bu tarafa atıyoruz. Artı olarak geçiyor. 700 artı 350 oluyor. Çıkarırsak 7x'ten 4x çıkar 3x. 700'e 350 ekle 1050. Sonra da x'i bulmak için her iki tarafı 3'e bölüyoruz. Yani 1050 bölü 3 yapacağız. Bölelim. 10'da 3, 3 kere var, 3 kere 3 9. Çıkardım 1. 5'i aşağı indirdim 15. 15'te 3, 5 kere var. 5 kere 3 15. 0 0. Bir de son bir tane sıfırımız kaldı. 10 da indirdik. Buraya da koyduk. 350. Ne çıktı sonuç? X 350'den büyüktür. Geldik bunu sayı doğrusunda göstermeye. Sayı doğrusunda gösterirken olay neydi? Eğer büyüktür ve küçüktür sembollerin varsa sayı doğrusunda içini boş bırakıyordum. Eğer büyük eşittir küçük eşittir varsa içini dolduruyordum. O zaman biz de 350'yi o zaman ne yapacağız? İçi boş şekilde alacağız. 350 için boş olacak. Hatta kendimiz çizelim. 350 içi boş olacak. 350'den büyük olan yerleri alacağız. Kırmızı çizgiler bakın. A şıkkı 350'yi boş bırakmış, doğru. Fakat küçük tarafı almış. B şıkkı 700 demiş, yanlış. C şıkkı 350'yi boş bırakmış ve büyük tarafları almış. C şıkkı doğru. Bir boyacı boya ihalesi aldığı bir sitedeki evleri boyamak için tam 250 kilogram boya satın almıştır. Boyalar yalnızca 7,5'luk ve 20 kilogramlık kutularda satıldığına göre boyacının aldığı boya kutularının sayısı en az kaçtır? Hemen bakalım. Şimdi 250 kilogram bir defa boya alacağız. Bu cepte. Boya kutularımız 7,5'luk ve 20'lik olmak zorunda ve bana en az olmasını istiyor. Bu soruyu iki yerden çözebilirsin. 1. Boya kutu sayısının az olmasını istiyorsan ne yaparsın? En çok büyük kutulardan alırsın. Yani 20 kilogramlığı en fazla almaya çalışacağın durumu hesaplayabilirsin. Ya da tam tersi 7,5'u en az alacağın yeri hesaplayabilirsin. İkisi de sana sonucu getirecektir. Mesela 20'likle başlayalım. 250'ye ulaşacağım ya. Bunu biraz azalt. 20'nin katı olacak. 240 olarak düşün. Mesela 12 kutu 20'lik alırsam 240 olur. Buraya kaç kalır? 10.
7,5'luktan 10 elde edebilir misin? Hayır, olmaz. Demek ki bundan 12 tane alamıyormuşuz. Eledik. 11 tane aldığımız farz edelim. 11 tane 20 kilogramlık alırsak 220 kilo yapar. Geriye kaç kalır? 250'den 220 çıkarırsam 30 kilogram kalır. 30 kilogramı 7,5'tan ulaşabiliyor muyum? Deneyelim. 2 tane 7,5 alırsak 15 yapar. 2 tane daha alırsak 15 yapar. 15, 15, 30 yapar. Evet, ne yaptık? Bakın ulaştık. Peki sayı olarak ne yapmış olduk? 220 olması için buradan 11 tane aldık. Buranın 30 olması için 7,5'luktan ne yaptık? 4 tane aldık. 4 artı 11 eşittir 15 yapıyor. Cevap B şıkkı. Yukarıdaki görselde verilen fındık paketinin üzerinde paketin içerisinde 90 artı eksi 3 gram fındık olduğu yazmaktadır. Bu paketin içerisinde x gram fındık olduğuna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi x'in alabileceği değerler için doğrudur? Bakın önce şu ifadeyi bir analiz edelim. 90 artı eksi 3 şu demektir. Yani içerideki fındık sayısı 90 eksi 3 de olabilir, 90 artı 3 de olabilir. Yani bu arada bir yerdedir. 90'dan 3 çıkar 87, 93 ekle 93. Yani içindeki fındık miktarı x ise 87'den büyük olacak. 87 olabilir mi? Bakın artı 3 dediği için 87 de dahildir. 93'ten az olacak. 93 de dahildir diyoruz. Bunu şıklarda ararsanız cevap B şıkkı olacaktır. Aşağıda atık pil kutusunda bir miktar pil vardır. Kaan, Barış, Arhan, Ömer ve Ozan isimli 5 arkadaş bu kutunun içerisinde kaç tane atık pil olduğunu tahmin etmişlerdir. Kutudaki atık pilleri saydıklarında hiçbirinin doğru tahminde bulunamadı. Tahminlerini kutudaki pil sayısına göre 1, 4, 7, 9, 11 bu sayılardan fazla ya da eksik olduğunu anlamışlar. Buna göre en yakın tahminde bulunan hangisidir? Bakın şimdi böyle karışık durduğunda bazen tam tespit edemiyorsunuz. Bundan dolayı ben bunları büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralayacağım. Şimdi nasıl yapalım? Küçükten büyükten küçüğe sıralayalım. Kaan en baştaydı, öyle yapalım. Kaan kaçtı? 61. Ondan sonra kim var? Ömer 59 demiş. Sonra Barış 49 demiş. Barış diyelim. Sonra 46 ile Ozan 46 demiş. En son Arhan 43 demiş. Şimdi aradaki değişim farkları neymiş? Yaklaşık değerlere baktığında 1, 4, 7, 9, 11'miş değil mi? Mesela K'nın en yakın sayıya ulaştığını farz edersek, yani bu 1 yaklaşsa, o zaman Ömer 4, bu 7, bu 9, bu 11 olur değil mi? Bakalım bu şartları sağlayan bir sayı oluyor mu?
Şimdi Kaan 61 sayısına bir yakın olarak düşündüyse burası 62 ya da 60'tır değil mi? Şimdi 59 60'a 4 uzaklıkta mı? Hayır. 62'ye 4 uzaklıkta mı? Hayır. Demek ki en yakın, en çok yaklaşan kişi ne değilmiş? Kaan değilmiş. Şöyle siliyorum. İkinci tahmin. Ömer'in en çok yaklaştığını kabul edersek. En çok yaklaşan bir birimdi değil mi? O zaman burası ne olacak? Ya 58 olacak gerçek değer ya da 60 olacak. Çünkü Ömer bir birim yaklaşmış kabul edeceğiz. Ondan sonra bu 59'a en yakın değer kaç? 61. Onda ne olması gerekiyor o zaman? 4 yaklaşması gerekiyor. 61 58'e 4 uzaklıkta mı? Hayır, 3 uzaklıkta. 60'a 1 uzaklıkta. Yani bu şekilde biz Ömer'in en çok yaklaştığını kabul edersek yine olmadı. Bunu da siliyorum. Kim var? Barış var. Barış'ın en çok yaklaştığını kabul edelim. Barış en çok yaklaştıysa ne olur? Bu sayı ya 50 olur ya da 50 kaç olacak? 50 olur ya da 49, 48 olur pardon. Nereye gidiyorum? 48 olacak. Şöyle. 48 olur. Şimdi bu 1'di değil mi? 1 birim yaklaşmıştı. Şimdi 4 birim, bu sayılara 4 birim yaklaşan bir şey var mı? Mesela 50'ye 4 birim 50 olduğunu kabul edin gerçeği. Bak 46 ona 4 uzakta. 47 7 uzakta. 7'yi de kullandık. 59 50'ye 9 uzakta. Evet, gerçekten doğru cevabı bulduk galiba. 9 uzakta. 61 ise buraya 11 uzakta. Evet, bakın Barış'ın 49 olarak tahmin ettiğinde bir uzağındaki 50'yi gerçek değer aldığımızda bütün tahminler yerine oturuyor. Demek ki neymiş? Barış en çok yaklaşan cevabı vermiş. Cevap B şıkkı. İnç 2,54 cm uzunluğundaki uzunluk ölçü birimidir. Aşağıda 8 inçlik bir cetvel. Bu inçlere göreymiş. Bu da santimetreye göreymiş. Zeynep kalemin boyunu inç cetvelindeki görseldeki gibi ölçmüş. Ne çıkmış bakın 2'den 5'e yani 3 inç olarak hesaplamış. Zeynep aynı kalemin ucunu 20 santimetrenin bulunduğu noktaya koyarsa, yani şuraya, burayı kırmızıyla göstereyim. Kalemin ucunu tam şuraya koyarsa kalemin sonu nereye gelir diyor. Tamam, kalemin boyu ne kadar, hangi aralıktadır diyor. Tamam, hemen hesaplayalım. 3 inçmiş değil mi? O zaman 3'ü neyle çarpacağız? 2,54 ile çarpacağız. Bunu çarparsak 7,62 çıkıyor. Şöyle yapabilirsiniz. 254'ü 3 ile çarpar, sonra virgülü kaydırabilirsiniz.
7.62 çıktı. Demek ki biz bu 20'nin olduğu yerden 7 birim 7.62 geri gideceğiz. Hemen gidelim. Önce 7 gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gittik. Buraya vardık 13'e. Bir de 62 gideceğiz. 0.62 ne olacak? Burada 12 ile 13 arasında bir yere denk gelecekmiş. O zaman x boyumuz, kalemin boyu 12 ile 13 arasında olacak diyoruz. Cevap C şıkkı. Aşağıdaki grafikte bir kuru yemişçinin sattığı bazı ürünün alış ve satış fiyatlarının sütun grafikleri verilmiş. Bu kuru yemişçinin fındık, fıstık, ceviz ve leblebi satışından elde ettiği kar oranları sırasıyla A, B, C, D olmak üzere aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Kar oranı diyor. Bakın oranı yüzde olarak ifade edebiliyorduk. O zaman bütün yemişleri önce yüzde olarak ne kadar kar oranı olduğunu hesaplayalım. Sonra da oran sıralamasını A, B, C, D diye yapalım. Hangisi doğru çıkacak bulmuş oluruz. Hemen fındıkla başlayalım. Fındıkta ne var bakın. 96'dan satmış, 80'den almış. 80'den aldıktan sonra ne kadar kar eklemiş? 96 olması için 16 eklemiş değil mi? O zaman 80 lirada 16 lira kar ediyorsa bu yüzde kaça denk gelir diyoruz. Bunu çapraz çarparak yapıyorduk. 80x. Alanımız biraz daha az. Her yeri kullanmaya çalışıyorum. 80x eşittir 100 çarpı 16. Burada sadeleştirebilirsin. 16'yı 80'e böl. 5x yapar. 5x eşittir 100. Burada da 5'e bölersen 100'ü 20 yapar. Demek ki şuraya yazayım. Fındıktaki kar oranı neymiş? %20. Yüzde yazınca sığmayacak gibi %20. Fındık %20. Aynı şekilde diğerlerini hesaplayacağız. Fıstığa geldiğimizde 120'den alıp kaça satmış? 132'ye. 120'den alıp 132'ye kaç var? 12. Demek ki 120'de 12 lira kar ettiyse bu yüzde kaça gelir diyeceğiz. X. Çapraz çarpacağız. 120 çarpı x eşittir 12 çarpı 100. 12'yi 120'ye böl. 10x eşittir 100 yapar. Bunu da 10'a bölersen 10 yapar. Tamam. İkinci besinimiz, kuru yemişimiz fıstık. %10 kar ile satılıyormuş. Tamam. Cevize geldik. Cevizi 60'tan alıp kaçtan satmış? 78'den satmış. 60'tan 78'e kaç var? 18. O zaman diyoruz ki 60 liradan alıp 18 karla satarsa yüzde kaça denk gelir? Çapraz çarparsak 60 çarpı x eşittir 100 çarpı 18. Burada sadece sıfırları götürelim önce. Bak şu sıfır, şu sıfırı götürsün. Sonra 18'i de 6'ya bölelim. Burası 6'ya bölersem x kalır. Burada 10 var. 18'i 6'ya bölersek 3 kalır. Buradan da çarparsak 30 yapar. Tamam. Cevizimiz neymiş o zaman? %30 karla satılıyormuş.
Bu da tamam. Sonuncusu leblebi. Leblebiyi 90'dan alıp 144'e satıyormuş. Bayağı bir kar oranı varmış gibi görünüyor. 90'dan al, 144'ten sat, 54 yapar. 90'da 54 lira kazanıyorsa yüzde kaç diyoruz. Çapraz çarparsak 90 çarpı x eşittir 100 çarpı 54. Yine sadeleştirerek bir 0 bir 0 götürsün. Sonra 9x eşittir kaldı ya. 9'la da 54'ü sadeleştirin. 9'u 9'a böldüm. X kaldı. Burada 10 kaldı. 54'ü 9'a böldüm. 6 kaldı. Buradan da 60 oldu. Tamam. Sonuncu leblebimiz kaçmış? %60'mış. Artık bakabiliriz. Ne diyorduk? Kar oranları sırasıyla A, B, C, D olmak üzere. O zaman burada fındık A, burada iki durum var. Acaba boy sırasına göre mi, büyüklük küçüklüğü mü, yerlerine göre mi? Onu bir değerlendirelim. Neymiş? Fındık A, fıstık B, ceviz C, leblebi D diyoruz. Şimdi bakalım hangi şık doğruymuş. A şıkkı diyor ki A sayısı yani 20, 10 ile 20 arasındadır. Eşitlik var mı? Yok. O zaman A doğru mu? A yanlış diyoruz. B şıkkı diyor ki fıstığın oranı yani B 10 dedik. 10 ile 20 arasındadır. Doğru mu? Değil. Bak buraya eşittir koysaydı doğru olurdu ama büyük eşittir, küçük eşittir kullanmamış. B şıkkı da yanlış. C şıkkında C kaç? 30. Diyor ki 25 ile 30 arasındadır. 30 burada mıdır? Evet. C şıkkında doğru cevabı buluyoruz. Şöyle şöyle bir çizgi çekeyim. Bununla çekmeyeyim. Şöyle çekeyim. Aşağıya çözümleri yaptık. D'yi de test edelim isterseniz. D kaç bulmuştuk? 60. D 60 ise 40 ile 50 arasında mıdır? Hayır, değildir. Cevap C şıkkı diyoruz.